Arkadaşlar merhaba. iki Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba ve e, Güzide vilayetimiz Elazığ'da tekrar e, iki bin yirmi beş yarışları başladı. Elazığ'da bugün birinci yarış günü arkadaşlar. yedi koşuluk program var. Güzel böyle bir program var. Gerçekten cazip bir programla başlıyor. Evet. Birinci koşu on sekiz otuzda akşam koşuları tabii ki İstanbul'da var bugün. İstanbul'da dokuz koşulu programımız var. Videomuz Premium Star üyelerimize ait olan yayın var. üç tane bankomuz var. Elazığ'da iki banko, bir alternatif bankomuz var. Tek altılı var gördüğünüz gibi. Yedili plase on sekiz otuz, şartlı dört, dişi dört yaşlı Araplar bin beş yüz. Başlığımız bu şekilde. iki ve üç Mahmelek ve e, Saha Kraliçesi arasındaki mücadeleyi tahmin ediyoruz. Kaçar Ülfet aslında e, yani yazılabilir arkadaşlar ama biz bir şekilde Kaçar Ülfet'in ilk e, ikiye giremeyeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. iki ve üç Mahmelek ve Saha Kraliçesi. Yani yedili plase bazında düşündük tabii burayı. Yani ikili oynarsanız Kaçar Ülfet'te yazın tabii ki, onu bilemem. Altılı Ganyan başlıyor. İkinci koşu on dokuzda şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. beş numaralı Lion of Lions Ferit Yardımcı'yla Aslanlar Aslanı atın ismi Türkçesi. altı numaralı Lion Robero, bir tane de Aslan burada var. Aslan Robero İshak Yavuz'la. dokuz numaralı Emirganlı Kız Necmi Altın. on numaralı Windy Hill Hasan Altun da Bluegrass Cat yavrusu da. Saf Amerikan arkadaş. Hattı da Amerikan bu. Virgin Pearl'ın Sharp Humor denen bir at var. Ha böyle çok süper bir e, orijin mi? Yani çok süper bir orijin olmasa da e, yani Türkiye standartlarında iş yapan bir orijin olması. üç üç yaşlı safkan. Windy Hill'e bakalım şöyle. İlk kez gelmiş zaten şeyde. E, Elazığ'a ilk kez gelmiş Windy Hill. Evet. Bir numaralı Skateboard İsa Katar My Boy Charlie. Yavrusu yedi numaralı Hawkeye. Burada Papa Clem yavrusu Mehmet Taşkaya'yla. Evet. Bu da beş ve altı çok ön plana. Önce ben onu söyleyeyim size. Şöyle beş ve altının altına bir çizgi çekelim. dokuz, on bir ve yedi de burada e, yakın rakipleri görüntüsünde. İlk ayaktan yatmayalım da arkadaşlar. Çok birbirine yakın e, atlar var ama beş ve altı gerçekten çok ön planda. Çık, bu grupta çok ön plana çıkmış.
Üçüncü koşu on dokuz otuzda Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı Maiden, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. Burada da iki tane safkan yine ön planda, iki ve üç. Ayçölü ve Kian Lima. İsa Akyavuz'da çok güzel bir e, grup yakalamış. Üzerinde İsa Akyavuz var ki son Şanlıurfa'da ikincilik yaptı. Atı tanıyor. Atın gitmediği yer yok yalnız. Kocaeli, Bursa, İzmir'e gitmemiş. Bir de Adana'ya. Antalya ve Şanlıurfa. Ben dikkat ediyorum, Antalya'dan Doğu vilayetlerine giden atlar iyi işler yapıyorlar. Çok ilginç. Öyle bir enteresan durum var. Yani ona dikkatimi çekti. Kian Lima, bakın siz de takip edin. İkinci at Kian Lima ilk kez koşacak. Bunun idmanları nasılmış bakalım bir. Güzel. Ama e, boşluk var. on beş Mart'tan itibaren ortada yok. At uçuyor demek yani. Göstermek istemiyorlar. Evet, iki ve üç ön planda. sekiz numara Megia Adrion, Ferit Yardımcı, on numara Thomas In, Yusuf Cengiz ve bir numara Atlantic Black, Mehmet Taşkaya. Ben burada bu Queen Lima'nın altını şiddetle çekiyorum. Dikkat arkadaşlar. iki ve üç ön planda, burada da altın çizgiyi çekin. sekiz, on ve bir de rakipler. Dördüncü koşu şartlı dört. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada bankomuz var bir tane. beş numaralı Boston Light. Mehmet Taşkaya ile Banko. Mehmet Taşkaya atı tanıyor zaten. Elazığ'ın atı gibi bir şey olmuş artık bu. Direkt konsantrasyonunu vermiştir. Banko. Beşinci koşu handikap on dört. dört ve yukarı yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Burada dört numaralı Quattro İshak Yavuz'la önceliğimiz. altı numaralı Atom Enerjisi Ferit Yardımcı. iki numaralı Gönül Sayfam Hasan Altundağ ve beş numaralı Al Şirinoğlu Çetin Can Polat. dört, altı, iki, beş. Bu da Radate'nin de geliri var yani. Bakın arkadaşlar, yani çok da yazmanın bir anlamı var. Yok, dört, altı, iki, beş. Altıncı koşu gece dokuzda. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metreye çıkacaklar. iki numaralı Lord Şahı Ferit Yardımcı ile Banko.
Gökhan Kocakaya falan bindi bu ata. Kolay kazanan bir at değil bu ama burada bakacağız arkadaşlar. Şimdi şu an grup uygun. Ferit Yardımcı var. Turbo temsilcisi bir de. Evet. Burada olgun adama çok dikkat aslında. Yani atmazsanız banko. Çünkü bir alternatif bankomuz var bir sonraki ayakta şimdi. Elazığ'da koşmuş bu. Kazanmış da. Mesela İshak Yavuz var. Bu olgun adama dikkat burada. Bu e, İsmail Çeçen'in üç tane atı var antrenör. Suse'nin iki tane atı var. Demirkapı'nın iki tane atı var. Sadece Yalçınkaya'nın, Furkan Yalçınkaya'nın bir atı var. İkişer ikişer katı, hepsi ikişer üçer. Son ayaktayız. Yedinci koşu. Handikap on beş dişi. üç büyük yaş İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada on bir numaralı The Pusyan İshak Yavuz Alternatif Banko. Evet. Kazanma ihtimali çok yüksek görüyoruz arkadaşlar bu atın. Elazığ'da da koştu daha evvel. Pisti tanıyor. Evet. Alternatif Banko bu The Pusyan. Bu safkan rakip noktasında dört numaralı Ünlünün Gülü Necmi Altın, beş numaralı Foça Storm İsa Katar, dokuz numaralı Swift Passing Aziz Akdemir, on numaralı Java Beam Çetin Can Polat ve bir numaralı Begonya Hasan Altundağ. Evet. Burada yalnız Sky Dive'ın da yazmamız lazım. Mehmet Taşkaya ile üç numara. yedi atla geçmiş olsun. on bir Alternatif Banko dört, beş, dokuz, on bir ve üç. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İstanbul yayınımız da var. Onunla ilgili üç adet bankomuz var mevcut. dokuz koşuda dileyenler Premium Star üyelik alarak izleyebilirler. Herkese bol şans. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.